Ekran kaydı. Düğme.
Teknologlar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir uygulamadan, yani daha doğrusu bir siteden bahsetmek istiyorum. Sitemizin ismi Sınav Time. Ben bu siteyi soru çözmek için kullanıyorum. AÖBT, YKS, KPSS alan bilgilerinin sınavları. Ondan sonra bildiğim kadarıyla ehliyet sınavı bir kere görmüştüm, sonra görmedim. Ehliyet sınavı, işte EKPSS yok ama KPSS olarak var olduğu için buradan zaten direkt sorular çözebiliyorsunuz. Bütün testler mevcut. Soruları çözdükten sonra cevaplarına bakabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Yani soruları önce iş çözüyorsunuz, işaretliyorsunuz. Sonra diyor ki işte testi bitir diyorsunuz. Diyor ki işte 10 doğru, bir yanlışınız var diyor. Siz sonra soruları tek tek geziyorsunuz. Cevabınız A, doğru cevap A diyor. Ya da cevabınız A, doğru cevap B diyor. Siz sonra doğrularınızı, yanlışlarınızı kontrol ediyorsunuz. En hoşuma giden noktası da zaten bu oldu. Çünkü biz sesli soru çözerken direkt cevap anahtarındaki cevapları okudukları için ben bunu çok doğru bulmuyordum. Çünkü yanlış yaptığım zaman benim modum düşüyordu. O yüzden bu gerçek bir sınav ortamı gibi bir alan sağladığı için benim çok hoşuma gitti ve sizlerle paylaşmak istedim. Hemen uygulamamızı, yani sitemizi anlatmaya geçeyim.
Seçilen. Ekran kaydı. Düğme.
Arkadaşlar geldik buraya.
Ziyaretçi. Satır. İslamiyet öncesi Türk tarihi test 2. Satır 3.
Bakın ben bunu ana ekranıma soru olarak ekledim.
Sütun 3. Bağlantı.
Yer işareti olarak.
Soru. Soru. Sayfa 4'e çiz. Soru.
Siz sınav time olarak da ekleyebilirsiniz. Sitenin adı Sınav Time ama kendi tarayıcınıza Sınav Time yazarak bulabilirsiniz.
Soru.
Hemen içerisine giriyorum.
2. Toplam. 139 virgül.
Beni hemen Safari'ye atıyor. Çünkü benim varsayılan tarayıcım Safari. Bunu Android uygulamalarda da yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Çünkü zaten bu iPhone uygulaması değil, bu bir site. Hemen anlatmaya başlayayım.
Ziyaret. İslamiyet öncesi Türk tarihi çıkmış sorular. Satır 3. Sütun 3.
Bakın bunlar var.
Gidilen. Bağlantı.
Böyle görebiliyorsunuz tek tek.
Ziyaretçi. 92.8. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu deneme sınavı 5. Sütun 3. Bağlantı.
Bakın anayasa.
Ziyaretçi. 33.3 yüzde. Osmanlı duraklama dönemi test 4. Sütun 3. Bağlantı. Adres.
Bunları tek tek çözebiliyorsunuz.
Sinaltime 2024 KPSS.
Sonra buradan
Sayfa 1 çizgi 5. Sayfa 1. Son. 2. To. Diğer. Plan. Bağ. Diğer.
puan, diğer, son çözülen testler, ziyaretçi.
2020. Son çözülen testler. Ziyaretçi. Satır 1. 33. Z. Son. 2. Diğer. Plan. Ba. YDS. LGS. ALES. Ba. DGS. Ders notları. Ehliyet. Ba. Genel kültür. Bağlantı.
Bakın ehliyet var, genel kültür, ders notları, YGS, YDS,
M. Bağlantı.
MEB sınavları, YGS, YKS, TYT, AYT, KPSS.
YKSTYT ait. Bağlantı. KPSS. Ana sayfa. Gidi. KPSS. Bağlantı.
KPSS'nin içerisine ben tıklıyorum şimdi.
KPSS. Bağlantı. Maliye teorisi soru. Son çözülen testler. Uygarlığın doğuşu ve ilk gelişim psik 5442 sayılı İl İdare.
Son çözülen testler diyor. Bakın alan sınavları var, görüyor musunuz?
İslamiyet öncesi Türk 70 yüzde. Ziyaretçi.
Gelişim psikolojisinden falan bahsediyor.
Sütun 1. Bağlantı. Hoş geldin Esma Sürü.
Aklınıza gelebilecek her şey.
Düğme.
Siteye üye olursanız arkadaşlar çözdüğünüz testlerde isminiz görünüyor. Mesela birinci oldunuz diyelim. Orada işte diyor ki bugünün birincisi Esma SÜLÜ diyor. Üye olmadan da çözebilirsiniz ama üye olduktan sonra daha az reklam görüyorsunuz. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir de şöyle bir durum daha söz konusu. Bu sitede çok reklam çıkıyor ve ben bunun için bir reklam engelleyici kullanıyorum. Reklam engelleyiciyi de bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Onu da kurup kullanırsanız Reklam engelleyici olarak sitede daha az reklamla karşılaşmış olursunuz. Çünkü çok fazla reklam var. Haliyle bir sürü test veriyorlar ve bir yerden para kazanmak zorundalar. Onlar da reklam kullanıyor. Şimdi ben herhangi bir teste tıklayayım.
İslam, ziyaretçi. İslamiyet öncesi Türk Tarihi Test 2. Satır 2. Sütun 3. Bağlantı.
İslamiyet öncesi Türk Tarihi Test 2 diyor mesela. Buna bir tane tıklayayım. Hani sırf göstermek için size.
Testin en başarılısı Uğur Koca. Test 1, soru 1. Test 1065 defa çöz.
Bakın.
Boş. 0. Test 1065 defa çözüldü.
Bakın test 1065 defa çözülmüş.
Düğme. Boş. Yanlış. 0. Yanlış. Doğru. 20.
20 soru varmış.
Oran %100. WhatsApp.
Oran %100'müş.
Oran yüzde. Doğru. Yanlış. Boş. 0. Test 1060. Soru 1. Göktürkler döneminden.
Bakın.
I. Kitabe. I. Minyatür. I. Balbal. Yukarıdakilerin hangilerine ait örnekler günümüze ulaşmıştır? A. Yalnız I. Radyo. B. Yalnız I. Radyo. C. I ve I. Radyo düğmesi. İş. Sözcükler. Karakter. Boşluk. Büyük C. Boşluk. Sağ. Boşluk. Büyük I. Boşluk. B. E. Boşluk. Büyük I. Büyük I. Büyük I. I. B. C. I ve I. Radyo düğmesi.
Ben C diye düşünüyorum.
İşaretli.
Şimdi burada sizinle beraber tek tek soruları çözmeyi çok isterdim ama bu çok vaktimi alır. O yüzden bunu çözdükten sonra diğerlerini boş bırakıp hani anlatabilmek amacıyla
Sayfa, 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 A. Yalnız I. Radyo düğmesi. Sayfa, sayfa 13 çizgi 13. Sinatime.com telif hak. Bağlantı. Test. Etiketler. Test. Etiket. Paylaş. Testi bitir.
geliyorum en sona ve testi bitir diyorum.
E. I. Testi bitir. Düğme. Lütfen bekleyin. Ok. Düğme. Çok fazla boş soru bıraktım.
Çok fazla boş soru bıraktım diyor ve bana çözdürmedi.
Ok. Düğme.
O yüzden bunu şey yapayım ben.
İşaretli değil.
Video çok uzamasın. Sorularını çözüp tamamen bitirdikten sonra bakayım. Bu şekilde çözebiliyorsunuz. Testi bitir dedikten sonra da yine birinci soruya geliyorsunuz.
Sayfa, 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 sayfa 7. A. Yalnız I.
Birinci sorudan mesela geldiniz, diyor ki işte hepsini okudu.
B. E. Soru. I. T. S. E. I. I. Soru 11.
Burada yazıyor ki soru 11 demeden önce soru 10 cevabınız A, doğru cevap B gibi şeyler yazıyor.
Bağla.
Bu şekilde çözebiliyorsunuz. Yani soru çözmek gerçekten çok zamanım alacak. Çünkü buna dikkat vermem gerekiyor. Hem videoya hem ona aynı zamanda dikkat veremeyeceğim için. Bu şekilde bütün testleri aratabiliyorsunuz. Test arama bölümü de var orada. Çözebiliyorsunuz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Umarım sınavda başarılı olursunuz. Umarım bu sefer son kez soru çözmüş oluruz. Son kez bu sınava hazırlanmış oluruz.
Hücresel. 4 çizgi 4 çubuk.
Hoşçakalın.
Sim. Denetim merkezi. İşitme. Müzik tanıma. Seçilen. Ekran kaydı.